Evet, Sima bugün kendini çok güzel hissediyor. Hemen anlıyoruz değil mi? Podyumdaki havasından, yürüyüşünden, saçlarını savuruşundan.
Keyfim bugün yerinde.
En çok da küpelerini sevdin galiba.
Evet, çok sevdim.
Değil mi? Nereye gidiyorsun?
Şimdi ben aşk kitapları yazan bir yazarım.
Hı hı.
Ve e, bugün benim çok hayranlarım var ve benden imza günü istiyorlar.
Hı.
Ben de onlar için imza gününe gidiyorum.
Peki gel bakalım. Çiğdem.
Ee, şey, e, ben kırmızıyı çok seviyorum, danteli de seviyorum fakat e, çok karışık görünüyorsun bence şu anda ve yaşından çok daha fazla büyük bir kıyafet seçmişsin. Ee, danteller bir arada, kırmızı zaten çok iddialı bir renk, ucundaki fırfırı, çantanın ucundaki o zincir, makyajın, küpelerin, saçının o dalgası gerçekten çok fazla fazla olmuş.
Aşk kitabı yazmak için herhalde on iki yaşında olmam gerekmiyordu.
Sadece nasıl?
Bayağı aşk kitabı yazmak için herhalde on iki yaşında olmam gerekmiyordu.
Vallahi konseptini bile duymadım ama on dokuz yaşta, on sekiz yaşta bir kitap yazmak için aşk üzerine çok erken eğer onu soruyorsan.
Olgun birisi olduğum için aşktan olan tecrübelerimden.
<clears throat> Yalnız aşk tecrübeleri varmış onun
Yani o konuda da
Evet.
üzerine.
tecrüben yoktur herhalde, değil mi?
Bu da o tecrübenin karşılığı
Yok, zaten şu anda konsept
Hani
üzerindeki.
üzerinden konuşuyoruz ya Çiğdem'cim.
ben konseptini duymadım zaten. Aşk kitabı da yazabilirsin, okey.
E dinle o zaman, duy. Ne konsepte uygun giyindiğimi de öğren Çiğdem.
Hayal dünyan geniştir. Bir şey yazmak için,
Ona uygun da yorumunu yap.
bir şey yazman için onu yaşaman gerekmiyor. Hayal dünyan iyidir. Uygulayabilirsin.
Yo, bir şeyleri zaten konuşuyorsam ben senin gibi öyle boş şeylerden konuşmam da yaşadığım, bildiğim bir şeylerden konuştuğum için.
Onda bir yanlış yok. Ne, ama ben sana ne dedim ki şimdi? Bir şey demedim ki.
Sen bilmeden işte benim konseptimi bilmeden şu anda yorum yapıyorsun mesela.
Konseptini geçtim. Şu anda ben kıyafetini değerlendiriyorum. Aşk kitabı için.
Kıyafeti konsepte uygun giyindiğim doğru mu Çiğdem?
Ay susacak mısın?
Yo.
Yani ben olumsuz yorum yapıyorum diye mi algıladım bu şekilde yaklaşıyorsun şu anda?
Sen konuştukça ben cevabını vereceğim. Yo, iyi yorum da yapsan cevabını veriyorum yani. Teşekkür ediyorum.
Ya cevap vermen sorun değil. Her şeye bir cevabın olması iyi bir şey anlamına gelmiyor zaten.
Yo, ben kendimi savunduğum ve sana söylediğin her bir şeyin aslında haksız olsam susmuş olurdum.
Bak şimdi bir şey demedim ki, neyinin savunması bu?
Ama şu anda konuştuğum için, bir cevap bulduğum için, ha?
İyi de ben bir şey demedim. Neyin savunmasını yaptığını anlayamadım.
Yaşının çok üstünde görünüyorsun. Onlar fazla olmuş, bunlar böyle olmuş. Ben de onun açıklamasını getiriyorum. Diyorum ki fazla olmamış diyorum zaten.
E, alındıysan onu söyle de alınacak bir şey değil. Yani ben seni çok şeker minik böyle şeker şeker gördüğüm için hani yaşının üzerinde buldum kıyafetini. Benim çok sevdiğim renkler, danteli de çok seviyorum. Ama şimdi burada söylenen şeyleri karşımda onaylıyorsun, biliyor musun? Hani hep güzelsin. <coughs> Tabii ki de güzelsin demek isterim. Yani güzel bir kızsın, bu okey.
Zaten güzelliğe gelmedi şu anda konu.
Ama tamam da güzel dedikçe sallanıyorsun.
Biz şu anda benim kıyafetimi eleştiriyoruz. Her konusuna, her konusuna onu tabii ki de iltifat duyduğumda sallanacağım, şey yani mutlu olacağım yani sana şey surat asacak halim yok. Kötü bir yorum yaptığında da savunmamı yapacağım ve haksız olduğunu söyleyeceğim tabii ki de.
Nihal?
Beğendiğim hiçbir şey yok üstünde. O çorabı daha önce ben giymiştim ve daha iyi bir kombinle ceket giymiştim.
Sana göre.
Jüri üyelerimiz de çok beğenmişti. Gerçekten o ayakkabı zaten sana göre değil. Sen çıtı pıtı bir kızsın.
Ne alakası var?
Sen sen on beş yaşında gösteriyorsun öyle ya da böyle Sima ve ona göre giyinmelisin.
Ben on beş yaşında göstermiyorum. İyi o zaman yaşımdan, yaşımdan genç görünmek iyi de senin gibi yaşından üç katı
Fiziğin güzel ama değerlendirdiğinde şu an ben yorum yapıyorum.
Yaşa girmeyelim.
gözükmekten daha iyidir.
Şu an ben yorum yapıyorum. Sen zayıf çıtı pıtı bir kızsın. O kadar topuk sana olmaz. O kadar büyük ayakkabılar sen giyemezsin.
Dizimi kapattığım için olur bence. Boyumu kaldırması gerekiyordu.
Nasıl ben böyle giyemiyorum, buradan bilmem ne fışkırıyormuş ya, sen de onu giyemezsin mesela. Senin bileklerin böyle onu kaldırabilecek durumda değil.
Giyebilirsin ama giymenin bir şeyi vardır yani.
İşte mesela sen o küpeleri takamazsın.
Niye takamam?
Anladın mı? Şöyle ki sen şu an kadın olmuşsun ve kadınlık sana gitmemiş. Saçların zaten kalıp maşa.
Yo, gayet de gittiğini düşünüyorum.
Yani artık bu ıı, Kemal Bey kaç kez söyledi, maşa yaptığınızda tarayın falan gibi. Sen bir sezon yarışıp buraya geliyorsun. Ben anlamıyorum yani. Sürekli şu rollerle de olmaz Sima. Birazcık kendine göre giyinmen gerekiyor. Üç hafta kaldıysa. Hem saçlar buradan hem küpe buradan, boynun bu kadar. Sen hiç kimseyi dinlemeden geliyorsun. Kendi kendine bir evcilik oyunundasın.
Boynum bu kadar değil, boynum gayet de uzun. Sen kendi boynuna bak da onu öyle konuş bence.
Hayret bir şey diyerekten bitiriyorum.
Ne konuştuğunu kendin bile anlasan keşke.
Ayşegül.
Acaba ben böyle miydim diye düşünüyorum da.
Evet.
Gel, bu kadar olamam Öykü Hanım.
Evet.
Bu kadar olamam yani.
Yok, daha beter.
Ya.
Tabii.
Yazık bize.
İşte değil mi? Allah insanın karşısına çıkarıyor.
Gelen gideni artık hiç yani.
İnsan an geliyor kendini görüyor.
Demek ki çok konuşmak hiçbir zaman haklı olduğunu göstermiyor Sima. En büyük örneği sensin. Ben şöyle düşünüyorum. Şimdi senin
Ya sen ko- çok konuşuyorsun da hep yalan şeylerin yani zaten yani bir şeyler ortaya çıkıyor da ben şu anda çalıştığım kadar konuştukça verilenlere cevap olarak konuşuyorum.
Bir daha böyle bir var dedim. Ha. Neyse bir gün de bir şey söyleyeceğim. Bir gün de başkalarının üzerinden değil kendi bulup araştırdığın bir şeyle gel de sana güzel cevap vereyim. En azından altında kalırsın.
Yo, kendim araştırdığımdan burada mesele değil, aynı platformda yarışıyoruz, aynı sezondayız.
En azından altında kalırsın. Niye son bir şey söyleyeceğim.
Aynı anda konuşmayın.
Niye susmuyorsun? Hani dinlemeyi öğren çünkü haklı olmuyorsun.
Bir şey demedi. Bir müsaade et söylesin, ona cevap ver.
Tane tane konuştuğum için sen haklı olmuyorsun. Senin o ayağını giydiğin ayakkabıları ben abiyenin altına giydiğimde bile rahatsız oluyorum ama mecburen giyiyorum. Hani bana onu böyle giy deseler kesinlikle giymem. Ee, senin boyuna ve kibarlığına da o ayakkabı yakışmamış. Yani vücudunun kibarlığına. Ee, küpeni zaten içeride söylemiştim beğenmediğini, kombinle saçın açık. Keşke saçın e, toplu olsaydı. Eteğinin rengi güzel. Yani kombin çok böyle aa kimsenin aklına gelmeyecek bir kombin değil. Ama yani normal. Bu kadar.
Şöyle söyleyeyim, ee, ben sen
Bir şey söylemek istiyorum.
Birazdan.
söyleme, ben cevabını veriyorum şu anda. Ee, bu topuklu
Lütfen.
Ay özür dilerim.
ayakkabıları ben normal hayatımda da yani bu platformlu
Lütfen.
Ama bence giyilmemesi gerek.
giyiniyorum.
Neden?
Yok, ben cevap veriyorum şu anda.
Çünkü kibar durmuyor.
Bir izin versen cevabımı versem.
Ayşegül müsaade et.
Ee, ben bu topuklu ayakkabıları ya kendime bacaklarım ince olduğu için mini etekle değil, buraya geldikten sonra zaten onu öğrettiler. Mini etekle değil, dizimi kapatan bir şeylerle, pantolonlarla ve abiyelerle giyiniyorum. Ve onlarla giyindiğimde zaten bu etekle başka önereceğim bir ayakkabı olmazdı sanırım. Stiletto giysem boyumu kaldırmazdı, platformlu kaldırırdı. Ve zaten şu anda dizimi kapattığı için de hiç de bacaklarımın ince, yani kendime uygun olmadığını düşünmüyorum.
Sen zayıf olduğun için... Ay susmadı kız. Sen zayıf olduğun için bence zaten çok çok da boy kompleksine girme. Kısa durmuyorsun.
Boy kompleksine girmiyorum. Zaten kıyafete uygun seçiyoruz ya her şeyini.
Kısa durmuyorsun ama of Sima tam biz seninle konuşmayalım, yorum da yapmayalım. Sürekli bir tı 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 tı, o ne yani ya? Susmuyorsun.
E, o dı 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 sensin işte Ayşegül.
E, açıklayalım sana. Senin boyuna ve bacağının inceliğine, senin bacağının inceliğine o ayakkabı kaba yani.
Sen insan kendisini başkasında görür ya.
Bu iki iki dört.
E siz benim bacağımın inceliğini normal pantolonda gördüğünüz için şu anda yorum yapıyorsunuz ama ben şu anda bunu pantolonla giymedim Ayşegül.
E gördük kaba diyoruz. Neyse tamam ne yap ama ne yaparsın? Tam al serisini giy bana ne ya?
Teşekkür ederim.
Çiğdem.
Ay az önce böyle bir içimden geldi de sen o kadar güzel giyindiğine inandığında jüri karşısında mesela onlar beğenmezse ne tavır göstereceksin ben çok merak ediyorum. Beğenirler belki bilmem de.
Yo, hiçbir tavır. Onlar sonuçta işin profesyoneli. Siz burada benimle aynı platformda yarışan yarışmacılarsınız.
Ama öyle bir pozi-, o pozisyona...
Kendini Çiğdem o jürilerin yerine koyma lütfen.
Ay, ah.
Yok öyle bir şey yapmıyor canım.
Ay
Sen de niye böyle?
Öyle yapıyor.
estağfurullah.
Onlara niye, onlara ne tavır gösterirsin diye diyor.
Ay. Ben şunu söylemek istiyorum sana sen konuştuğuna.
Onlara ne tavır gösterirsin demedi. O kadar güveniyorsun ki hani olumsuz bir eleştiri karşısında ne yapacaksın dedi.
Olumsuz bir eleştiri karşısında burada giydiğim kıyafetleri beğenildiğinde normal hayatımda da
Peki müsaade edecek misin bir şey söylemem için?
Hep
cevabını veriyorum.
Bir şey söylememe izin verecek misin?
yapmaya devam et.
Konuş.
Ay, unutturdu da. Yani seni beğenmediğimiz için mi? Ya ay pardon çok beğendik ama güzelsin de biz sana bahane.
İltifat mı ediyorsun? Teşekkür mü edeyim? <laughs> Ne yapayım yani? Ne bekliyorsun?
Ama bak onu bile anlamıyorsun şu an.
Sen ne bekliyorsun Çiğdem?
Biz neden şu an acaba beğenmedik ya da onu beğenmedik, şunu beğendik diyoruz?
Teşekkür mü bekliyorsun?
Sana bir garezimiz mi vardı bunu söylediğimizi düşünüyorsun?
Yo, ben benim sana garezim mi var diye cevap veriyorum sana böyle.
Ya şimdi bir saldırgan halin var, durup dururken geriyorsun ortamı.
Yo, alakası yok.
Bak ben gerilmeyeyim.
Hayır, ben sen söylüyorsun, ben de cevabını veriyorum.
Ben gerilmeyeyim yani. Okey, iyilikle gelene iyilikle gelirim dedin ya sen. Biz sana iyilik, bak ben iyilikle geliyorum şu anda.
Evet. Yo. Senin tek yaptığın şey Çiğdem, kendin Ayşegül'e söylüyorsun ya sen kameralara oynuyorsun, işte oyuncu olmak istiyorsun diye.
Evet.
Bence bunu yapmak isteyen sensin.
E, oyuncu olmak istemek kötü bir şey mi?
Yo, sen oyuncu olmak istemiyorsun. Sen zaten e, yani şu anda da oyunculuk yapıyorsun yani.
Yo, ben öyle bir beyannamede bulunmadım. Ben öyle bir beyanname, ben bir şey söylemedim.
Beyannamede bulunmuyorsun da ben kendi fikrimi zaten şu anda söylüyorum.
Dedim ya. E Sima sen evinde otursaydın canım o zaman. Bak evde kameralar yok. Burada her yer kamera.
Yo, ben zaten kamera karşısında olmak istediğim için buradayım.
Yapacak bir şey yok. E tamam, neyi tartışıyoruz peki?
Ben zaten kamera karşısında ileride de olmak istediğim için yemek programından çıkıp da moda programına geleyim de sırf her zaman kamera karşısında olayım da değil.
Ben sana soruyorum ki sana garezimiz mi var? Şş, bir dakika Nihal, bir dakika.
Bir amacım var, bir hedefim var.
Şimdi sana güzelsin dedikçe sen alınmıyor musun? Bir insana devamlı güzelsin, ben alınırım şahsen. Bir deliyi alttan almak.
Yo, bana güzelsin dediklerinde ben iltifat olarak...
Mesela beni devamlı kimse alttan almasın. Devamlı bana güzel denilmesin. Bir yerimde illa bir kusurum var.
E işte bu senin, bu senin, bu senin kafan.
Dalga geçiyorlar benimle diye düşünürüm, anladın mı?
Yo, ben düşünmüyorum.
Biraz mantıklı ol.
E sen kötü niyetlisin işte.
A, kötü niyetli miyim?
Evet.
Aa.
Ben hiçbir şeyin altında kötü bir şey niye arayayım ki?
Onu nereden anladın? Lütfen onu açıklar mısın?
Hatta dalga geçercesine mesela iyisin dediyse ben o insana teşekkür ederim, geçerim. Ben ona öyle yarışa girirsem yani kendi şeyimi düşürmüş olurum.
İşte öyle bir ol ki kendinle dalga geçirtme.
Çocuk yarışı olur.
Öyle bir desinler ki Sima eteğin çok güzel ama üzerindekini farklı giyseydin.
Ben kendimle dalga geçirtmiyorum Çiğdem. Çiğdem önce bir kendine bak da öyle konuş, tamam mı?
Şimdi ben kendime her zaman bakıyorum. Çok da eleştiren bir kişiyim kendim aynı zamanda.
İyi bu zamana kadar ağzımı açmadım da sana karşı.
Burada...
Bundan sonra çok iyi açacağım.
Ay ne kadar yer yandı. Yavaş yerler, yaşlı parke falan yani şu an.
E copy paste'ten bıkmadın mı Nihal?
Ya lütfen Sima bana...
En azından Nur Yerlitaş'ı copy paste ediyorum. Şöyle bir kişilik karşısında ne yaparsın?
E, e, Nur Yerlitaş'ı da etsen, yanındakini de etsen farkı yok. Sonuçta copy paste ediyorsun ve kendine ait hiçbir şeyin yok.
Ya sen daha böyle hani narin bir kız olduğun için ve yaşında küçük olduğu için daha zarif parçalar giyersen bir sus, bir yorum yapayım da.
Yaşın ne alakası var Özden? O zaman hepiniz yaşınıza uygun giyinin.
Ben yaşıma uygun giyiniyorum.
Hiçbiriniz gelin normal hayatınızda yaşınıza uygun yaşayın.
Canım yaşıma uygun giyiniyorum ben zaten.
E bu yorumu ben saçma buluyorum.
Tamam sus dinle, en son konuşursun. Herkesin yorumunu kesiyorsun. Rahatsız edici bir durum bu.
Sizin yorumunuz bir bitmiyor ki, bir başlıyor bir bitmiyor yani.
Ama söz hakkı veriliyor. Ben de yorum yapıyorum. Burada herkes üzerine düşen şeyi yapıyor.
Yorum değil, ona destan diyorlar.
E senin yaptığın ne?
Yo, ben cevabını veriyorum. Sen destan söylüyorsan şeyle, ben de ona destanla da cevap veririm.
Sen bayağı fıkrasın yani. Komik olmayan bir fıkrasın.
Gerçekten fabulsın yani şu an.
Tamamla Özlem.
Tamamlayayım. Ya makyajını sen normalde çok güzel yapıyorsun. Bugün makyajını da beğenmedim. Nude renkler daha çok yakışıyor sana. Ve Çiğdem'e şey dedin, iltifat mı ettin ki teşekkür edeyim ben sana dedin.
Evet.
Bazen e, kötü yorum yapıldığında da aslında bu e, pozitif bir eleştiridir. Kendini düzeltmen için. Onda da teşekkür etmen gerekiyor. Sadece çok güzelsin dedi- denildiğinde teşekkür etmemen gerekiyor.
Şu anda siz benim rakibim olduğunuz için bana pozitif bir eleştiri, yani kötü bir eleştiriyle pozitif bir eleştiri yapacağınızı düşünmem saçma olur herhalde.
Ama ben seni beğendiğimde söylemiyor muyum? Burada en iyi davrananlardan biriyim sana. Aramız bozuk değil ama şu anda ben seni güzel görmedim.
Yani sen bugün içeride de yani hiç şey değildim, bilmiyorum yani Nihal'den dolayı mı, başka bir şeyden dolayı mı?
Bugün uykumu çok fazla alamadım. Yok, tek kalmak istiyordum. Yani Nihal'le de vakit geçirmedim bugün arkada. O yüzden yani seninle alakalı bir problem değil. Sadece şu anda kıyafetini eleştiriyorum ve az önceki saldırılarına karşı ben de tepki gösteriyorum.
Tepki gösteriyorsun. Ben de sana karşı tepkimi gösteriyorum.
Biraz dinlemeyi öğrenmen gerekiyor.
Bu şu anda sana karşı bir garezim olduğundan değil yani.
Hayır biliyorum, karşılıklı şu anda konuşuyoruz zaten. Ama birazcık insanları dinlemen gerekiyor.
E dinliyorum ve cevabını veriyorum.
Ama dinlemiyorsun, dinlemeden cevap veriyorsun.
Susmam mı gerekiyor? Dinlediğim anda cevap veriyorum.
Sana Sima üzerindeki denildiğinde atağa geçiyorsun.
Kendi kendime Özlem bana bunu diyecek diye de cevap vermedim.
Belki üzerindeki çok güzel denilecek.
E bana da cevabımı vermeye izin vermiyorsun o zaman.
Ama senin yaptığın şeyi yapıyorum ben. Az önce kaç kıza aynı şeyi yaptın.
Teşekkür ederim.
Sürekli laf kesiyorsun. Hoşuna gidiyor mu bu? Çok hoş olan bir şey değil, değil mi? Ne oldu?
Teşekkür ettim. Bitirdim.
Ha, duygulandın gibi geldi de.
Hazır mısın Sima?
Evet.
Geçebilirsin.
Sima Şerafettinova, ayakkabı yüz on lira, çanta yetmiş lira, etek yüz yetmiş beş lira, bluz yirmi sekiz lira, küpe yirmi dört lira.
Hoş geldin. Ne oldu? Orada sallanıyordun, burada mutsuz geldin. Ne oldu sana?
Ya yapılan yorumlardan.
Aa, kırmızı etek aynı yerlerden mi aldınız?
Evet.
Hmm. Nereden başlasam Sima? Aşağıdan başlayayım. O ayakkabı, o çorap, o bluz, dantel, ajurlu çorabın, kırmızı eteğin. Eteğinin dizinin neresinde? Bir hafif böyle kaldır bakayım. Ha. Gelsene buraya, gel. Gel şu eteğini bir düzelteyim bakayım. Çıkaracağım seni buraya. Herkese nasip olmaz. Gel.
Nereye?
Kafama. Nereye? Masanın üstüne.
Aa!
O topuklarla. O topuklarla.
Nasıl çıkayım ben oraya?
Yok, çorap topuksuz çıkacak.
Ha ama.
Gel. Gel.
Vay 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 vay. Sima masa üstünde.
Oraya?
Evet.
Az sonra.
Kalk.
Çıkar bebeğim, haydi bakalım.
Kalk bakayım. Çıkar onu.
Hop.
Hop.
Buyurun.
Aa, dön bakayım. Gel. Gel canım buraya. Sen de iğne tut bana canım.
Tamam.
Ah Sima, sen onlarla konuş, yorum yap. Hadi. Sen yorumunu yap kızlara. De ki niye? Sen yap, ben duymuyorum. Ay çok mu hoşuna gitti? Par
Hayatım kime nasip olmuş böyle prova?
Kime nasip oldu?
Neyse böyle olsun.
Onları çıkarmadım, masa kırılır diye.
Gel canım gel.
Dur, dur gel, gel.
Bit bitmedi.
Daha bitmedi. Bu hanımefendi de işte bana geldi stajyer.
Devam edelim bu tarafta. Evet. Ver bana bir tane bebiş.
Bir kız.
Heh. Ya.
Ay kıskanmışlar hemen. Eh.
Burada bir sürü şeyler yanıyor şu an.
Bu kadar olamaz kızlar.
O değil de bize o nasıl dönecek bu? Biz onu merak ediyoruz Nur Hanım.
Şöyle bir hafif dön.
Bize bunun dönüşü çok fena olur.
Aa, Kemal Bey de orada saçını yapıyor.
Bak orasını bilemem.
İşte nasıl bir egoyla, nasıl bir egoyla dönecek?
Bu benim görevim. Biz jüriyiz. Biz e, hepimiz branşımızda yardımcı olmamız gerekiyor.
Ben bir çıkabilir miyim Nurellam şuraya? <laughs>
Masa kaldırmayabilir.
Hatta beraber çıkalım.
Nihal duydun mu?
Yine taglar.
Masa kar kaldırabilir.
Yine taglar ve yine
Kaldırabilir. Kaldırabilir.
Kaldırmayabilir.
ezileniyor. <laughs>
Ya.
Hep ezilen, hep ezilen Nihal.
Bak bir hile başısı.
Kolları kesebilir miyim Sima?
<laughs>
Ne dedin? Haydi kesin.
Bak bir hile başısı.
Gel in aşağı.
İn aşağı şimdi.
Gel bakayım.
Dikkat çekmek için ne yapsak bilmiyoruz. <laughs>
Daha ne yapacaksın?
Birazdan şöyle düşme sahnesi falan yaratacağım.
Daha ne yap?
Ay siz de ne kıskandınız?
Aynayı bırak Sima. Sima aynayı bırak.
O aynayı bırakıyorsun Sima.
Beşir miyim, Bihter Ziyagil miyim? Seçemedim.
Evet, hazırsın canım.
Normal, çok normal.
Evet, buyurun.
Asla. Kavga var.
Yıldız'e doğru.
Bak biz misafiri böyle ağırlarız. Görüyorsun değil mi? Gidip sen televizyonlarda konuşuyorsun ya bize.
Bu kız şık olduğunda da.
Ay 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 bakar mısın bak nasıl kıvırıyor. Ay nasıl?
Vay be, vay
Ya yürüyorum.
Ay ay ay.
be. Vay ay vay.
Ay deniz kızı Papalina ya. Biz ee, buraya biz buraya seni aldık şöyle ki burada çok garipsin, yapayalnız.
Böyleyiz işte.
Hepsi çok üstüne geliyor. Sen sessiz, sakin bir kızsın. Ben çok çok <laughs> bak çok üzüldüm, çağırdım, şefkat verdim.
Hiç ses çıkmıyor.
Canım, o eteğin boyu öyle olmalı.
Mandalina. Aynen.
O, o boy çünkü e, çok o, o, sana uzundu. E, çok çok uzun boylularda öyle olmalı. Artık dantel giymişsin, çorabına gerek yoktu. Ben senin de olsam bunun altına e, süet bir çizme giyerdim. E, siyah, böyle kalın, büyük topuklu, uzun. E, yani o artık hiç orada bacak, çorap falan göstermezdim. Çünkü o volanların altında e, orada ince kalıyor. Ama süet bir çizme, çorap çizme değil, böyle si- süet yukarıya kadar, çok bol da değil. Ee, üstünde de bir kazak olsaydı, balıkçı, incecik, triko, o kolsuz, kısa kollu da olur, her neyse. Ama o dantelle deri böyle kırmızı etek, e, siyah dantel çok fena yani.
Birazcık demode kaldı. Değil mi?
Evet. Demode kaldı birazcık. Ee, böyle yünlü bir şey çok iyi olurdu o zaman. Triko incecik. Ee, çok iyi olurdu. Ama şöyle bir baktığın zaman o çantan artık hiç olmaz. Bir de şu çantanı böyle artık tepsi gibi taşıma yani. Bir, böyle bir kullan yani çantayı. Ne bileyim bir hava ver. Ne vereyim sana?
Ya, rozet almayayım.
Ne? Aa, burada pazarlık yok rozet almayayım diye.
Rozet almak istemiyorum.
Bakayım rozet alacaklar var mı?
Aa, rozet almayayım dedi.
Abi ne bileyim ben. Şimdi orada otururken başka, buraya gelince başka, karar değişiyor. Yedi. Kötünün iyisisin.
Teşekkür ederim.
Simacığım,
Efendim?
etek çok güzel.
A mı dedi bu?
Ama bu boyu hakikaten çünkü e, senin biraz daha uzun boylu olmalısın e, bu eteğini kaldırmak için. Şimdi biraz kes, kestik, e, şey daha iyi oldu. E, çoraplar aslında evet, dantel burada, dantel aşağıda olmaz biliyorsun. Bir yerde e, yapmak istiyorsan yapmalısın. E, bu sefer bana o ayakkabı rahatsız etmedi biliyor musun? Çünkü deri eteğin var e, ve ayakkabının ucu sivri. Ayakkabının yu- ucu yuvarlak olsaydı o zaman çok daha platform ve daha kaba görürdü. Ama şimdi çok fazla şey değil yani aslında. İnce bacak sahipsin ama çok fazla da rahatsız etmedi beni. Üstündeki bluzu keşke transparent olmasaydı. Simsiyah, böyle gelseydin o çantayla bana rahatsız etmedin ama kullanması gerekiyor. Tokasız tabii ki, düz bir çanta. Saçı çok güzel oldu böyle.
Gerçekten.
Evet. Yanda yakışıyor sana. Hiç kullanmadın böyle saçlar değil mi?
Yo, hiç kullanmıyorum.
Görürsün sonra.
Tamam.
Ama hep böyle gelme. Kendini seviyor musun?
Nasıl?
Kendini seviyor musun?
Aa!
Seviyor muyum?
Evet.
Çok.
Narsi Narsizm tavan yapmış ayol.
Çok. Sev kendini. Hiç kimse sen, yani tabii ki. Önce kendini sevmek lazım. Sonra kim istersin sevsin. Ama çok fazla da değil. Bir yere kadar.
Teşekkür ederim.
Yedi.
Nasıl modern?
Uzun uzun anlatırım. Ama anlatmayacağım.
Ya. <chuckles>
Ya.